Sizin de ekleyeceğiniz güzel şeyler vardır Beşiktaş camiasına. Bu güler yüzünüzle biraz mesaj verin de herkes rahatlasın.
Çok teşekkür ederim başkanım. Burada bulunan herkese de katıldıkları için çok teşekkür ediyorum. Kulübümüzün içinden veya medyadan katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Aslında ben de başkanımız ve Ceyhun Bey gibi Ahmet Çalık'la ilgili başlamak istiyorum. Hiç gönülden geçmez böyle olması ama ben Ahmet Çalık'ı duyduktan sonra değerli arkadaşım İlhan Hoca'yı aradım, İlhan Palut'u. Hocam da telefonunu açamadı. O kadar mutlu oldum ki açamadığı için. Çünkü gerçekten ne söyleyeceğimi bilemiyordum. Aradım ama ne söyleyeceğimi bilemiyordum. Daha sonra İlhan Hocam akşam üzeri bana döndüğünde aynı cümleleri ona da söyledim. Hocam size ne söyleyeceğimi bilemiyorum ama acımı ailesiyle paylaşmanızı istiyorum dedim. Hepimizin çocukları var. Gerçekten çok zor bir sınav, ailesi için çok zor bir sınav. Ve ben Ahmet Çalık'ı genç oyunculuğundan itibaren, Gençler Birliği Kulübü'ndeki genç oyunculuğundan itibaren milli takımlardan takip eden birisi olarak, onu sahada fazlasıyla ziyadesiyle seyretmiş birisi olarak, onun yaşadıklarını yaşattıklarını gören birisi olarak üzüntüm biraz daha fazla oldu açıkçası. Ailesine sabırlar diliyorum. Çok da fazla bir şey söyleyemiyorum. Beni başka bir yere götürür çünkü konuştukça bu konu. Bu salonun içinde beni çocukluğumdan beri tanıyan insanlar var. Bu salonun içinde beni uzun yıllardır tanıyan insanlar var. Ve aynı şekilde bu salonun içinde beni 10 Aralık'ta Beşiktaş A takım teknik sorumlusu olarak, maçta Beşiktaş A takımına eşlik edecek antrenör olarak duyurulduğumdaki günden sonra da tanıyanlar var. Ve hayatımda da böyle, sadece bu salonda değil. Beni tanıyan insanlar bir şeyi çok çok iyi bilirler. Benimle çalışan oyuncularım, ailem, dostlarım, benimle hayatın bir bölümünde denk gelmiş insanlar bir şeyi çok iyi bilirler. Ben kalbimin sesiyle yaşayan bir insanım. Hayatım boyunca böyle yaptım ve bundan sonra da böyle yaşamaya devam edeceğim. Kalbimin sesini dinleyerek yaşarım. Ve kalbimin sesi bana hep doğruları söylemiştir. Tabii ki aklımla, tabii ki zihnimle birleştiririm ama önce dinlediğim ve duyduğum ses kalbimin sesidir. Bugün burada oturuyor olmamı sağlayan şey de kalbimin sesidir ve onunla yaptıklarımdır. Geçen sene bir yaz tatilinde pandemi koşullarına rağmen İskenderun'da çok sevdiğim bir oyuncumu ziyarete gitmiştim. Orada da tanıştığım insanlardan birisi bana işte beni birkaç gün tanıdıktan sonra, birkaç gün sohbet etme imkanımız olduktan sonra, tabii konuların hep ana fikrinde futbol, antrenörlük, Türk futbolu bunlar olduktan sonra ayrılacağım gün bana bir şey söylemişti. Bunu ilk defa burada söyleyeceğim. Beni çok etkilemişti.
Önder Hocam, bence siz Türk futbolunun terli formasısınız demişti. Ve duyduğum anda yani acayip bir hale sokmuştu beni. Gerçekten de çok etkilemişti. Onun bu inancı bende de başka bir inanç oluşturdu. Çünkü şunu çok iyi biliyordum. Benimkisi Türk futbolu için adanmış bir hayattı. Türk gençleri için adanmış bir hayattı. Bundan hiç vazgeçmedim, vazgeçmeyeceğim de. Aynı zamanda benim hayatım beni bugünlere getiren, önce bana futbolcu olma şansını tanıyan, sonra da antrenör olma, antrenörlük mesleğini tanıma ve buna sahip olma şansını tanıyan Beşiktaş Kulübü için de benim adanmış bir hayatım var. Bunu söylemekten de gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Beni ne bu hale getirdi? Beşiktaş Özkaynak düzeni. Ülkemizde adı konuşulurken zaman zaman altyapı diye bahsi geçer. Son yıllarda özellikle yurt dışından gelen adıyla akademi diye adlandırılıyor. Adını ne koyarsanız koyun. Ama benim için her zaman adı Beşiktaş Özkaynak düzenidir. Ve ben kendi adıma söylüyorum, nefes aldığım sürece de adı Beşiktaş Özkaynak düzeni olarak devam edecektir. 1975 yılında Serpil Hamdi Tüzün Hoca'nın kurduğu, geliştirdiği, beraber çalıştığı antrenörlerle, beraber çalıştırdığı oyuncularla Türk futboluna, sadece Beşiktaş'a değil, Türk futboluna büyük hizmetler sunmuş Beşiktaş Özkaynak düzeninin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Başladığım gün, burada ben bu sene göreve başladım. Geçen sene Azerbaycan'da çalışıyordum. Ondan önce de farklı farklı kulüplerde, akademilerde, 3 tane kulüpte de profesyonel takımda, 3. ligde çalışma şansım olmuştu. Ama başlangıç noktam Beşiktaş'tır. Bu sene Azerbaycan'da daha çalışırken biz Mehmet Ekşi hocamla konuşmuştuk. Başkanımızın da burada o yaptığı toplantıdan sonra birkaç gün sonra Mehmet Ekşi hocam bana ulaşıp bu görevi yaparken sizlere çok güveniyorum demişti. Bana ve daha önce çalıştığı birkaç antrenör arkadaşımıza. Beraber çalışma sözünü de o zaman hocama vermiştim. Hocam Türkiye'ye döndüğümde mutlaka Beşiktaş'ta beraber olacağız. Gençler için beraber çalışacağız. Onların gelişimi için beraber çaba harcayacağız sözünü vermiştim. Ve döndüğümde de sözümü tuttum. Başka şeyler olmasına rağmen karşıma çıkan Beşiktaş Özkaynak düzeninde çalışmaya tekrar başladım. Burada Mehmet Ekşi hocama, yöneticimiz Fırat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bana bu şansı verdikleri için başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Beşiktaş'a başladım ama ben daha önceki toplantılarda da söylemiştim. Bir kere daha söylüyorum. Çok da keyifle söylüyorum bunu. Çünkü çok gerçek olduğu için söylüyorum. Beşiktaş U19 takımı, Beşiktaş A takımına yaş grubu olarak en yakın takım olduğu için ve Nevzat Demir tesislerinde konuşlandığı için o takımda U19 takımdaki teknik ekibe de görev veren Sergen hocamızdır. Sergen Yalçın'dır. Sergen Yalçın hocam sağ olsun bana ve beraber çalıştığım Serdar hocama orada bu görevi verdi, bize inandı, güvendi.
Ve bununla da kalmadı. O görevde olduğu sürece, ben de Beşiktaş U19 takımında görevde olduğum sürece bize her konuda, sahasından beslenmesine, antrenmanından oyuncu gidiş gelişine kadar, seyahatine kadar bize her konuda son derece yardımcı, son derece destekçi oldu. Ben buradan ona bir kere daha çok teşekkür ediyorum. Onunla aynı sahadaydım. Şeref Stadı'nda başlayan, Fulya'da devam eden süreçte onunla aynı sahadaydım. Onunla aynı sahada olmak büyük keyifti. Çünkü bence ülkenin üzerinde bir oyuncuydu. Yani oyunculuğuyla ilgili burada çok da fazla konuşmaya gerek yok. Gerçekten de çok başka bir oyuncuydu. Çok, yani dünya üzerinde benim görmediğim tarzda bir oyuncuydu. Onunla çalışmak da çok güzeldi, keyifliydi. Bundan sonraki hayatı umarım çok güzel, çok keyifli. Antrenörlük hayatı da istediği gibi olur. Türk futboluna o da katkı sunmaya devam eder. Ben Beşiktaş Kulübü'ne 10 yaşında Şeref Stadı'nda 1984 yılında başladığımda oradaki Beşiktaş'ı da yaşadım. Sahip olduklarını ve sahip olmadıklarını da yaşadım. Beşiktaş A takım soyunma odasında sarayın odalarından birisiydi. Buradaki insanların bir kısmı bunu biliyordur. O sarayın odasında Beşiktaş A takım odasına girdiğimde neredeyse nefesim kesilecekti heyecandan. Çünkü çok başka bir ortamdı. Bizim altyapıdaki soyunma odamızdan çok farklı bir ortamdı Beşiktaş A takımının odası. Orada teorik dersler anlatırdı bize Serpil Hamdi Tüzün hocamız. Sınavlara tabi tutardı futbolun teorisiyle ilgili. Ana savunma durumunu o zaman duyduğumda, 10 yaşında duyduğumda belki dünyada konuşulmuyordu. Yani rakiple kale arasında olmak, topla kale arasında olmak, hocam tarafından ana savunma durumu olarak adlandırılan bu durum belki o zaman dünyada konuşulmuyordu. Şimdi yeni bir şeymiş gibi anlatılan geçişler benim 10 yaşındaki veya 11-12 yaşındaki Beşiktaş Minik ve Yıldız takımındaki antrenman program kağıdının üzerinde ataktan savunmaya, savunmadan atağa geçiş olarak vardı. Bunları dinlediğimizde, bunları yaşadığımızda, bunları öğrendiğimizde biz 11-12 yaşındaydık. Daha önce de söyledim. Biz Beşiktaş kulübünde öz kaynak düzeninin içinde oyuncu olarak yetiştiğimizi sanıyorduk. Ama seneler sonra anladık ki hocamız bizi aslında Türk futbolu için birer antrenör olarak hazırlamış. Yani bir sürü şu anda Türk futbolunda yer edinmiş, üst liglerde çalışan, daha alt liglerde çalışan, akademilerde, altyapılarda çalışan, Serpil Hamdi Tüzün tedrisatından geçmiş bir sürü antrenör var. Ben de onlardan sadece bir tanesiyim. Daha sonrasında Fulya tesislerine geçişi de yaşayan insanlardan birisiyim. Bir sene orada kaldıktan sonra Fulya tesislerine gittiğimizde de Şanök'ten tesisleri A takım için harika bir tesisti. Biz altyapı olarak yine orada türbünün altında biraz daha zor koşullarda futbola devam etmeye çalışan gençlerdik. Sonrasında ben Nevzat Demir'e geçilen sürede de bu kulübün içindeydim. Nevzat Demir tesisleriyle birlikte biraz daha oradaki altyapıya ayrılan bina, A takım binası biraz daha aradaki böyle mesafe, makas biraz daha küçülür gibi oldu. Ama sizler de ben de biliyoruz ki Hiçbir zaman bu ülkenin gençleri hiçbir dönemde, hiçbir kulüpte, hiçbir zaman yeteri seviyede o fırsatı bulamadılar. Saha imkanları açısından, eğitim imkanları açısından. Herkes bununla ilgili iyi bir şeyler yapmak istiyor. Biraz önce başkanımız anlattı. Biz de Beşiktaş Kulübü'nde en iyiyi yapmaya çalışıyoruz. Ama hiçbir zaman gerektiği kadar, yeteri kadar olmadı. Olmamasının da çok çok farklı sebepleri var. Bir de altyapılarla ilgili, antrenörlerle ilgili, orada çalışan antrenörlerle ilgili ben de bir ay öncesine kadar bir altyapı çalışan antrenör olarak televizyonlarda dinlediğim şeylerden çok üzülüyordum. Türkiye'de sanki altyapı antrenörleri hiçbir şey yapmıyormuş gibi anlatılıyordu. Türkiye'de antrenörler, altyapı antrenörleri oyuncu gelişimine hiç katkıda bulunmuyormuş gibi anlatılıyordu. A takımda neden oyuncu olmadığının sorumlusuymuş gibi gösteriliyordu. Ama burada sadece altyapı antrenörlerinin oyuncuyu nasıl yetiştirdiği, geliştirdiği değil, biraz önce Ceyhun Bey'in de anlattığı, benim de üzerine birkaç şey söyleyeceğim. A takıma geçişte ne gibi sorunlarla karşılaşılıyordu? Pek bunları anlatmıyordu insanlar. Ben ve benim gibi benden de daha değerli o kadar çok antrenör var ki bu ülkede altyapılarda çalışan, emekçi antrenörler var ki onlar da doğru fırsatları bulduğunda en az benim kadar, İnanıyorum benden daha fazla ortaya çok doğru ve güzel şeyler çıkarabileceklerdir. Beşiktaş'ın zaten genetik kodlarında vardır öz kaynağı, genç oyuncuları, altyapısı, yapacakları bu konuda yapacakları, tanıdığı fırsatlar. En başarılı dönemlerini benim de PAF takım oyuncusu olduğum dönemde en başarılı dönemlerini yine oradan gelen oyuncularının yoğun olduğu dönemde yaşamıştır Beşiktaş Kulübü. Ve bundan sonra da bugünü bir milat olarak ben başkanım izninizle kabul ediyorum. Bundan sonra da Beşiktaş Kulübü bu ilgiyle, bu sevgiyle, bu alakayla ve yönetim kurulumuzun, camiamızın da desteğiyle oluşacak durumda çok daha iyi şeyler yapacaktır genç oyuncularıyla. Bundan hiç kimsenin lütfen şüphesi olmasın. Genç oyuncularla ilgili de birkaç söz söylemek istiyorum. Aslında genç oyuncu diye bir şey yoktur. Aslında oyuncular vardır. Bir oyuncu sahaya çıkıp 17 yaşında, 37 yaşında bir oyuncunun yapacaklarını bazen fazlasını bazen eksiğini yapabilir. Bizim de sahaya Süper Kupa finalinde sonradan oyuna dahil ettiğimiz, sonra da Rizespor maçının başlangıç kısmında olan ve sahada yaptıklarıyla Türkiye'nin gündemine oturan birçok doğru şey yapan Emirhan İlkhan'la ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. Ben Katar'da şampiyon olduğumuz kupayı aldığımız gece Katar'da kulübümüzün YouTube kanalına bir bağlantıda yanımızda diğer genç oyuncularımızla, yani Rıdvan'la, Ersin'le, o gün o kadrodaki Emirhan Delibaş'la, Demir Ege Tıknaz'la bir yayına katıldım ve orada bütün samimiyetimle bir şey söyledim. Emirhan İlkhan konusunda en az emek bana aittir. Ben çünkü Emirhan İlkhan'la 5 aydır çalışıyorum.
Emirhan İlkhan'ın bu kulübe kazandırılmasında, kazandırıldığı günden bugüne en az 10 sene, yani 10 küsur bile olabilir, Emirhan'la konuştuğumuzda söylüyordu, yanlış bir sayı söylemek istemiyorum. Bunca yıl onunla çalışan antrenörlerin emeği benden çok daha büyüktür. Sadece bir kişi bunun üstüne almaya çalışmasın lütfen. Sadece bir antrenör bunun üstüne alınmaya çalışmasın lütfen. Birçok insanın emeği vardır. Sadece antrenörlerin mi? O kulüpte çalışan malzemecilerin de üzerinde emeği vardır. Emirhan İlkhan yemek yediği zaman o yemeği hazırlayan aşçıların, ona yardımcı olan insanların da emeği vardır. Benim de yaptığım Emirhan İlkhan'la ilgili de benim de yaptığım şey Emirhan İlkhan'a güvenmek. Ben bunu ilk defa yapmıyorum. Ben bu ülkenin gençlerine zaten hep güveniyorum, hep inanıyorum. Güvenip inanmaya da devam edeceğim. Sadece Beşiktaş'ın gençleri olarak da görmüyorum bu arada. Bunu da daha önce söyledim. Ben Türkiye'nin gençlerine inanıyorum. Her alanda, sadece futbolda değil, sporun her branşında, hayatın her alanında Türk insanlarına inanıyorum ve güveniyorum. Emirhan İlkhan'la ilgili yaptığımız şey, onun futbol sahasında yapabileceklerini bilmekti. Futbol sahasına girdiğinde, o sahanın içine girdiğinde Beşiktaş formasıyla yapabileceklerine inanmaktı. O da zaten ondan beklediğimizi yerine getirdi. Peki, tersini söylüyorum. Biz kupa maçında Emirhan'ı oyuna soktuğumuzda Emirhan'ın oyunu kötü olsaydı bu kadar konuşulacak mıydı? Hayır. Ama benim Emirhan'a olan inancımda zerre kadar bir değişim olmayacaktı. Ben Emirhan'a inanmaya, Emirhan burada bir semboldür. Emirhan üzerinden bütün çocuklarımız için söylüyorum bunu. Ona inanmaya, güvenmeye devam edecektim. Ve hiç şüpheniz olmasın ki onu tekrar sahaya sokacaktım. Onun hatasıyla bir gol yeseydik de, onun hatasıyla kupayı kaybetseydik de. Çünkü bunlar bir günlük 15-20 dakikalık bir maçlık durumlar değil. Bunlar çok uzun, çok meşakkatli süreçler. Şimdi Emirhan İlkhan sahaya girdi. Rize Spor maçında da Ceyhun Bey'le de konuştuk. Ben hastalığım dolayısıyla karantina sürecinde olduğum için orada değildim. Sahanın kenarına kadar gelen bir oyuncumuz daha vardı. Demir Ege Tıknaz. Onunla da ben bu sene çalışmaya başladım. Ona da çok inanıyorum, güveniyorum. Sahanın kenarına kadar geldi ama kırmızı kart durumu yaşandığında daha sıcak, daha tecrübeli oyuncularla devam etmenin doğru olacağına karar verdik ve Ege sahanın içine giremedi. Bir gün Ege de sahanın içine girecek. Bir gün Emirhan Delibaş da sahanın içine girecek. Ve inanın Beşiktaş Kulübü'nde bu çocuklarımız 2004 doğumlu konuştuğumuz çocuklar. Beşiktaş Kulübü'nde 2005, 2006, 2007, 2011, 2012 aşağıya kadar gidiyorum. Sahaya girecek çok çocuk var. Yeter ki zamanlamasını doğru yapalım. Yeter ki onlar Beşiktaş öz kaynak düzeninde eğitimleri sırasında eğlensinler, mutlu olsunlar, keyifli olsunlar, doğrularla bezensinler, doğruları öğrensinler. Ve aynı zamanda sahaya girdikten sonra da profesyonel takımla beraber olduktan sonra da mutlu olmaya devam etsinler. Eğlenmeye devam etsinler, tadını çıkarsınlar, bırakalım tadını çıkarsınlar. Hatalar yapacaklar mı? Sahanın içinde yapacaklar. Sahanın dışında hatalar yapacaklar mı? Yapacaklar. Bazen belki sosyal medyadaki paylaşımlarıyla hatalar yapacaklar. Bazen belki röportajlarda söyledikleriyle hatalar yapacaklar. İçimizde hatasız birisi var mı? Ben kendi adıma söyleyeyim. O kadar çok hata yaptım ki 47 yaşına gelene kadar. Yapmaya da devam ediyorum. Ama oyuncularıma da anlattığım şey her zaman şu olmuştur. Lütfen aynı hatayı tekrar yapmayın. Lütfen yeni hatalar yapın. Sahanın içinde de yeni hatalar yapın. Sahanın dışında da yeni hatalar yapın diyerek onlardan bunu sonuna kadar istiyoruz. Biraz uzattım galiba, biraz su içeyim. Heyecanımı da lütfen mazur görün. Heyecanım hep var, olacak da bitmeyecek de. Beşiktaş Kulübü ile ilgili bu aldığım görevle ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. Bana ilk Ceyhun Bey bunu başkanımızla konuşarak açıklamıştı. Emre Bey, Emre Kocadağ da hemen bir gün sonra benimle konuşmuştu. Bu görev bana verildiği günden beri, bana söylendiği günden beri ben bir an bile yarın ne olacak diye düşünmedim. Bir kere bile, bir kere bile acaba bu maçı kazanırsak ne olur, kaybedersek ne olur diye düşünmedim. Çünkü bana inanan, güvenen insanlar vardı. Bana emanet edilen şey de aslında burada ilk defa başkanımıza söylüyorum, beni çok zorlayacak bir şeydi. Çünkü çok sevdiğim bir şey bana emanet edildi. Size çok sevdiğiniz bir şey emanet edildiğindeki ruh halinizi lütfen düşünün. Ve benim için o kadar kıymetli bir şeydi ki Beşiktaş, ya böyle pamuklara sarsam yeri olmaz, yeri dolmaz bir şeydi. Ve bunun ağırlığı, bunun sorumluluğuyla biraz da bunun heyecanıyla hep iyi şeyler yapmaya çalıştık. Bu süreçte olumlu durumlar yaşadık. İşte sahanın içinde iyi oyunlar, galibiyetler, işte kaybettiğimiz maçta oldu, geriden gelip berabere kaldığımız maçta oldu. Bütün bu yaşananlarda da sadece ben yokum. Biraz fazlaca bence benim adım söylendi. Beraber çalıştığım o kadar büyük bir ekip var ki U19 takımdan beraber getirdiğimiz, benimle beraber çalışan antrenör arkadaşlarım. Aynı zamanda kulüpte hocalarımız ayrıldıktan sonra devam eden arkadaşlarımız var. Beşiktaş Nevzat Demir tesislerinde de çok büyük bir ekiple beraber çalışıyoruz. Ben onun sadece bir parçasıyım. Bunu bütün kalbimle söylüyorum ve bir kere daha söylüyorum. Ben o büyük ekibin sadece bir parçasıyım. Kendi içimde çok değerli bir parçasıyım. Hangi görevde olursam olayım.
Sizler beni nereye koymak isterseniz oraya koyabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama ben bana bu görev verildiği günden itibaren bu görevi birinci kimliğimi hep söyledim, hiçbir yerde gizlemedim. Benim birinci kimliğim Beşiktaş'la ilgili Beşiktaş taraftarı olmak. Ve inanın o tribünlerde şarkılar, besteler söylediğimiz günleri de çok özlüyorum. Çünkü onlar en keyifli, en rahat günler. Bu kadar büyük sorumluluğu olmayan bir durumu. O günleri de çok özlüyorum. İnşallah o günleri de bir gün yaşarım. Bu yeni durumla ilgili de Ceyhun Bey'in ve başkanımızın anlattığı yeni durumla ilgili de zaten birinci günden itibaren benimle her şey en doğru ve en net şekilde konuşuluyor. Benim bu proje içinde bulunacağım durumu inanın insanlar bana teklif etmeden önce, kulübümüz bana teklif etmeden önce ben zaten teklif ettim. En doğru ve en iyi yapabileceğim şeylerden birisi olarak teklif ettim. Özellikle Beşiktaş kulübünde ben bu görevin her zaman zaten talibiydim. Daha önce de bu göreve talip olmuştum, anlatmıştım bu projeyi. Benim zaten uzun yıllardır kendi içimde beni yakından tanıyanlar çok iyi bilir. Paylaştığım ortamlar, durumlar var. Paylaştığım bazı geçmişte yaptığım röportajlar var. Ben zaten buna taliptim. Çünkü şunu görüyordum uzun yıllardır. Akademilerle A takım geçişi arasında bir köprü vardır. Ve o köprüde bu ülkede tıkanıklık var. Bu tıkanıklığın sahibi akademidir, yeteri kadar iyi yetiştirilmiyordur oyuncular diyebilirsiniz. Bu tıkanıklığın sebebi A takımın bakış açısıdır. İşte antrenörlerin sorumluluğu, maç kazanma baskılarıdır. İşte yabancı oyuncu sayısının fazlalığıdır, tecrübeli oyuncular. Bunların hepsini söyleyebilirsiniz. Ben bir tarafıyla ilgili bunu değerlendirmem. İki tarafı da var. Ama asıl olan şey arada bir köprü var ve o köprü tıkalı. Hep tıkalı. Ben oyuncuyken de tıkalıydı. Benim talip olduğum şey o köprüdeki tıkanıklığı gidermek. Önce Beşiktaş Kulübü'nde ve Türk futbolu içinde o tıkanıklığı gidermek istiyorum. Ve bunu giderecek bilgiye, birikime, donanıma sahibim. 2000 yılından beri antrenörlük yapıyorum. 2000 yılından beri tam 22. yılımı bitiriyorum bu sene. O kadar çok şey yaşadım ki bu tıkanıklıkla ilgili, o kadar çok şeye şahit oldum ki ve 1984 yılından beri de futbol sahasının içindeyim. Yaşadığım her şey beni bugüne getirdi. Sadece antrenörler, sadece Türkiye Futbol Federasyonu'nun verdiği eğitimler değil. Yaşadığım her şey, sahanın içinde yaşadıklarım, izlediğim maçlar, antrenörlerle olan sohbetlerimiz, futbolun dışındaki insanlarla yaptığım sohbetler, onların bakış açıları da çok önemli. Çünkü biz bazen içinden bazı şeyleri karıştırabiliriz. Ama dışından insanların nasıl gördüğüne de çok önem verdim.
Onların düşüncelerine çok özen gösterdim. Beni bugüne kadar getiren şeyler bunlar. Hatta bir şey daha ekleyeyim. 12 yaşında bir oğlum var. Onun bana futbolla ilgili anlattıkları da beni çok besliyor. Çünkü o Z kuşağı deniyor galiba. Başka bir gözden bakıyor. Ve onun baktığı gözden bana anlattıkları da zaman zaman benim düşüncelerimi oluşturuyor. Toparlayacak olursam, biraz uzattıysam herkesten özür diliyorum. Başta başkanımızdan. Çünkü yıllarca bunun içinde olup yıllarca bununla ilgili duygularınız olunca anlatacak da çok şey oluyor. Ben Beşiktaş Kulübü'nün adı teknik direktör olabilir, yarın adı antrenör olabilir, akademiyle A takım arasındaki koordinasyonu sağlayan kişi olabilir. Adı ne olursa olsun benim Beşiktaş'la olan gönül bağım hiç bitmeyecek ve ben Beşiktaş Kulübü için çok değerli işler yapmaya her zaman adayım. Her zaman da bunun içinde olacağım ve kendimi Beşiktaş'ın, ülkemin gençlerine adamaya devam edeceğim. Bu hiç değişmeyecek. Herkese tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Başkanım.
Hocama da teşekkür ediyorum. Yani buradan çıkan sonuç özetle beni diyor gönderseniz dahi ben Beşiktaş'tayım diyor. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.